Sosyal girişimcilik nedir? Son zamanlarda çok gündemde olan sosyal girişimcilik nedir? Bir de bizden duyun istedik. Girişimcilik kelimesi neden tek başına yeterli değil de bir de başına sosyal kelimesi eklenmiş? Sosyal girişimci kimdir? Neler yapar? Nasıl sosyal girişimci olunur? Sivil toplum kuruluşu nedir? Sosyal girişimcilik ve STK'nın nasıl bir bağlantısı var? Bu sorular ilginizi çektiyse sırada bunların cevaplarını okumak var. Sosyal girişimcilik nedir? Toplumsal bir problemi çözmek için kar amacı gütmeden bu problemi ortadan kaldırmaya çalışmaktır. Girişimcilikte ticari yenilikler ön plandayken, sosyal girişimcilikte ise toplumun önemli bir sorununu çözümlemek ön plandadır. Sosyal girişimci kimdir? Neler yapar? Sosyal girişimci, topluma sosyal fayda sağlamayı hedefleyen kişidir. Amacı ticari kar yerine sosyal bir yardımda bulunmaktır. Toplumda eksik olan durumu engelleyerek toplumun sosyal gelişimini sağlamayı hedefleyen kişidir. Nasıl sosyal girişimci olunur? Kendi çevrenizde gözlemlediğiniz sosyal sorunu ben bunu nasıl çözerim diye düşünmeye başlayarak ilk adımı atmış olursunuz. Bulduğunuz çözüm üzerine çevrenizdeki insanlardan gönüllü bir ekip kurarak yeni bir sosyal girişim hareketi başlatabilirsiniz. Sivil toplum kuruluşu nedir? Sivil toplum kuruluşları ya da sivil toplum örgütleri resmi kurumların dışında kalan ve bunlardan bağımsız olarak çalışan, politik, sosyal, kültürel, hukuki ve çevresel amaçları doğrultusunda lobi çalışmaları, ikna ve eylemle çalışan, üyelerini ve çalışmalarını gönüllülük usulüyle alan, kar amacı gütmeyen ve gelirlerini bağışlar veya üyelik ödemeleriyle sağlayan kuruluşlardır. Sosyal girişimcilik ve sivil toplum kuruluşunun nasıl bir bağlantısı var? Bir STK'nın kurulabilmesi için sosyal girişimciye ihtiyaç vardır. Sosyal girişimci problemi fark ettikten sonra pes etmeden bunun üzerine giderek ve büyüyerek bir sivil toplum kuruluşu kurar. Sosyal girişimcilikte önemli kısım toplumun sorununu çözmek için insanların duygularını suistimal etmemektir. Gönüllü olarak yardım eden, bağış veren bu değerli insanların güvenlerini zedelememek ve onları kaybetmemek için yapılan çalışmaların sonuçları çok önemlidir. Biz de sosyal girişimcilik dersimizde 2018 yılında 40. İstanbul Maratonu'nda Koruncuk Vakfı için koştuk. 2019 yılında 41. İstanbul Maratonu'nda TEGEV için koştuk. 2020 yılında 42. İstanbul Maratonu'nda Buldan Vakfı için koştuk. Startus Girişimcilik ve İnovasyon Kulübü.